Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle on dört Şubat e, Sevgililer Günü'ne özel e, Brawl Stars'ta şunu yapmaya karar verdi. Kit karakteri, yani kedi karakteri gelecek mi arkadaşlar? E, onun sorusunun cevabını ben veriyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, videodan geçmeden önce bu videoyu, videoya kırk like kesin bekliyorum. Çünkü önemli bilgiler vereceğim. Sizleri seviyorum. Videomuzu da sona kadar izleyin ve abone olun arkadaşlar. Videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Kit karakteri görüyorsunuz. Bakın şunun gibi bir şeye benzi-, benzetmişler arkadaşlar. Bunun gibi bir şey gelecek, size görüyorsunuz. Böyle değişik kedi yani. Bu bedava mı? Birazdan açıklayacağım arkadaş, arkadaşlar. Biraz daha görselleri incelemeye geçelim. Bakın şu yanda mesela bu. Şunun gibi arkadaşlar, e, galiba bu atıcı arkadaşlar. Evet, atıcı, e, uzak mesafe menzilli bir şey. Ve arkadaşlar e, bedava mı bedava değil mi tam ona karar vermemişler arkadaşlar. Bence bedava, e, çünkü Sevgililer Günü'ne özel, e, on dört Şubat'ta gelecek bu arkadaşlar, gerçekleşeceğiz. Gerçekleşecek. Eğer on dört Şubat'ta bakım molası verirlerse bir saat ya da otuz dakika yüzde yani doksan gelecek diye düşünüyorum. Tahminlerim bu kadardı arkadaşlar. Bakın şu kit benzetmişler. Bakın arkadaşlar, kedi karakteri görüyorsunuz. Gördünüz. Ve sizler de e, Google'a Brawl Stars kit ve görseller yapsanız önünüze bu kadar şeyler çıkacak. Benim bilgilerim sizlerle paylaştıklarım bu kadardı arkadaşlar. Biraz daha aşağı inelim şöyle. Daha yok. Aynen. Bu ne? Nereye girdik lan? Ha, geldik buraya. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, ben gösterdiklerimi gösterdim, dediklerimi dedim. E, bu arada arkadaşlar kırk like gelirse e, daha da çok bilgiler devam edeceğim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, bu arada arkadaşlar bedava olursa ben de mutlu olurum. Evet, kendinize iyi bakın. Evde kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Like atın. Bay bay.